Herkese merhaba. Açıl susam açıl. Bu sihirli sözleri hepimiz biliyoruz, değil mi? Ama bu sözlerin ardında yatan iki yüz yıllık bir gizem olduğunu biliyor muydunuz? İşte bugün çocukluk masalımızın o çok da bilinmeyen şaşırtıcı gerçeğini keşfe çıkıyoruz. İster bir çocuk masalından duyun, ister bir filmden. Bu sihirli sözler zihnimizde anında aynı şeyi canlandırır. Gizli, paha biçilmez hazinelerle dolu bir mağaraya açılan o meşhur kapı. Sanki D N A'mızı işlemiş gibi, değil mi? Yani bu sözleri duyunca ne anlama geldiğini bilmeyen yoktur herhalde. Adeta kolektif hafızamızın bir parçası olmuş. Ama işin ilginç yanı şu ki, bu kadar bildiğimiz bir masalın arkasında neredeyse unutulmuş çok daha büyük bir sır yatıyor. Gelin şimdi bu sihirli sözlerin izini sürerek o sır perdesini birlikte aralayalım. Peki nereden başlıyoruz? Tabii ki hepimizin bildiği o masalla Ali Baba ve Kırk Haramiler. Hadi şöyle bir hafızamızı tazeleyelim. Hikaye basit ama bir o kadar da etkileyici, değil mi? Fakir oduncu Ali Baba'nın şans eseri keşfettiği o sır. Hırslı kardeşinin trajik sonu ve tabii ki zeki hizmetçi Morgiana'nın inanılmaz kurnazlığıyla gelen zafer. Yani tam bir iyi ile kötünün, akılla kaba kuvvetin klasik mücadelesi. Ama asıl gizem hikayenin kendisi değil. Hikayenin nereden geldiği. Şimdi masalın sayfalarından çıkıp gerçek dünyaya dalıyoruz. Yani bu hikayenin Bağdat'tan çıkıp tüm dünyaya nasıl yayıldığını çevreleyen o büyük tartışmaya. Ve evet, işler tam da burada biraz karmaşıklaşıyor. Şunu bilmek çok önemli, Ali Baba aslında tek başına bir masal değil. O, çok daha büyük bir okyanustaki sadece bir damla. O okyanus da Fars, Arap ve Hint kültürlerinin en büyüleyici hikayelerini bir araya getiren devasa bir koleksiyon. Binbir Gece Masalları. Ve bu masalları Doğu'nun gizemli hazinesinden çıkarıp Batı'nın kütüphanelerine taşıyan kilit bir isim var. Fransız bilgin Antoine Galland. Onun bin yedi yüz dörtteki çevirisi olmasaydı belki de açıl susam açıl sözünü bugün hiçbirimiz bilmiyor olacaktık. Düşünsenize. Ama Galland'ın bu harika çevirisiyle birlikte tam iki yüz yıl sürecek bir problem de başlamış oldu. Ali Baba Avrupa'da dillerden düşmezken akademisyenler şok edici bir gerçekle yüzleşti. Bu kadar meşhur bir Arap masalının orijinal Arapça bir el yazması hiçbir yerde yoktu. Buhar olmuştu sanki. E, bu da akıllara o sarsıcı soruyu getirdi tabii. Yoksa en ünlü Arap masallarından biri aslında tamamen bir Avrupa icadı mıydı? Galland hepimizi kandırmış olabilir miydi? Şimdi gizemimizin doruk noktasına geliyoruz. Her şeyi değiştiren o inanılmaz keşfe. Ve sonra bin dokuz yüz sekiz yılında cevap hiç beklenmedik bir yerden, Oxford'dan çıktı. Duncan MacDonald'ın da dediği gibi iki yüz yıldır aranan o kayıp masal aslında on yıllardır Bodleian Kütüphanesi'nin tozlu raflarında sessizce bekliyormuş, inanılır gibi değil.
Bu keşif sadece Ali Baba masalının orijinal olduğunu kanıtlamakla kalmadı, çok daha fazlasını yaptı. Adeta tüm Binbir Gece masalları koleksiyonunun nasıl bir araya geldiğine dair büyüleyici bir kapı araladı. Ve o kapının ardında da her şeyin merkezindeki asıl kahramanımız duruyordu. Evet, şimdi tüm koleksiyonun asıl kahramanıyla Şehrazat'la tanışma zamanı.
Karşınızda Şehrazat. Bütün bu masallar aslında onun hayatta kalma mücadelesinin birer parçası. Düşünün, karısının ihanetiyle aklını yitirmiş bir kral, Kral Şehriyar. Her gece yeni bir kadınla evlenip şafak sökerken onu idam ettiriyor. İşte Şehrazat bu kanlı döngüyü kırmak için kendi hayatını ortaya koyuyor.
Peki bunu nasıl yapıyor? İşte onun dahiyane planı. Kralla evleniyor, düğün gecesi ona büyüleyici bir hikaye anlatmaya başlıyor ve tam şafak sökerken en heyecanlı yerinde kesiyor. Kral hikayenin sonunu o kadar merak ediyor ki onu bir gün daha yaşatmak zorunda kalıyor ve bu tam bin bir gece boyunca böyle devam ediyor. İşte bu hikaye anlatıcılığının nihai hayatta kalma aracı olarak kullanılışı. Merak, kralın kılıcından daha güçlü çıkıyor.
Yani asıl önemli nokta şu ki bu koleksiyon tek bir kültürün ürünü değil. Tam aksine sekizinci yüzyıl Bağdat'ında bir araya getirilmiş, Fars, Arap ve Hint masallarından oluşan çok kültürlü bir başyapıt. O dönemin kozmopolit altın çağının adeta bir yansıması.
Peki, gizem çözüldü, kahramanımızla da tanıştık. Şimdi bu masalların yüzyıllar içindeki inanılmaz yolculuğuna bakalım. Yani eski el yazmalarından günümüzün sinema perdelerine uzanan o muazzam mirasa.
Bu miras o kadar büyük ki hayatımızın neredeyse her alanına sızmış durumda. Mesela Alaaddin'in sihirli lambasını düşünün. bin dokuz yüz on yedideki sessiz filmlerden hepimizin bildiği bin dokuz yüz doksan ikideki o unutulmaz Disney animasyonuna kadar her neslin hayal gücünü yeniden ateşledi.
Ya da yedi denizde devasa kuşlarla, canavarlarla savaşan denizci Sinbad, o bugünkü modern aksiyon macera kahramanlarının, yani Indiana Jones'tan tutun da Lara Croft'a kadar hepsinin atası sayılabilir. İlk o başlattı bu akımı.
Ama bu etki sadece kitaplarla ve filmlerle sınırlı değil, hayır. Rimski-Korsakov'un ünlü Şehrazat süitinden tutun da sayısız resme, baleye, bu masallar hayal gücünün dokunduğu her sanat dalına ilham vermeye devam ediyor.
Peki bu koleksiyon neden bu kadar kalıcı? Neden yüzyıllardır eskimiyor? Çünkü bize çok temel bir şeyi kanıtlıyor. İyi bir hikaye sadece eğlendirmekle kalmaz, bir hayat bile kurtarabilir.
Ve bu da bizi son soruya getiriyor. Şimdi sıra sizde. Eğer Şehrazat'ın yerinde olsaydınız, kendi hayatınızı kurtarmak için hangi hikayeyi anlatırdınız? Bu güzel soruyu size bırakıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler.